Evet Mehmet Ali, e, fıtıktan e, başlayalım.
Bahsedelim. Evet.
E, çok sık bir sorun. E,
Evet, en sık yani genel genel cerrahların en çok yaptığı ameliyat aslında safra kesesi ameliyatları. Nüfusun yüzde onunu etkileyen bir problem safra kesesi taşları ve polipleri, özellikle taşları. Dolayısıyla en sık yapılan ameliyat e, safra kesesi, laparoskopik kolesistektomi dediğimiz safra kesesinin çıkarılması ameliyatı. Aşağı yukarı Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda yedi yüz elli bin kişiye yapılmakta bu. Bunun dışında gene çok sık e, laparoskopinin de devreye girdiği ve en sık yapılan ikinci ameliyat apandisit ameliyatları. Bunları da artık laparoskopik yapmaktayız. E, safra kesesi ve apandisit ameliyatlarını bir yana koyarsak e, bunların dışındaki en sık yap, e, genel cerrahların yaptığı ameliyat fıtık ameliyatlarıdır. Çok sık bir, bir problem, bir sağlık problemi. E, fıtık e, Arapça yırtık demek. E, işte İngilizce'de buna hernia deniyor. Ee, biz Arapça e, kelimeyi kullanıyoruz Türkiye'de. E, en sık rastladığımız fıtıklar kasık fıtıkları. E, bunu e, biraz cinsiyetle alakalı olarak erkek ve kadında değişik oranlarda olabiliyor bunlar ama ikinci sıklıkta rastladığımız fıtıklar göbek fıtıkları. E, gene e, kasık bölgesinden bazı özel fıtıklar var, femoral fıtıklar diye. Onları da kasık fıtıkları başlığı altında e, konuşabiliriz. Şimdi şudur fıtık. E, Karın, e, karın boşluğu kapalı bir kutu, herkesin bildiği gibi. E, belli noktalardan e, kemik desteği olan arkada omurga gibi. E, diğer kısımlarda tamamen üç kat e, ve oldukça güçlü kaslarla donanmış, e, içerideki organların korunması bağlamında bu böyle. E, bir kapalı kutu. Bu kapalı kutunun e, ve bu, bu kutunun içinde her zaman pozitif bir basınç var. E, bu basınç kimi zaman öksürdüğümüzde, ıkındığımızda çok çok yüksek mertebelere ulaşabiliyor. Dolayısıyla içinde pozitif basınç olan bu kapalı kutuyu şöyle bir gözümüze şu oda gibi düşündüğümüz zaman bu kutunun, bu boşluğun belli noktaları diğer noktalara göre daha zayıf.
hı hı.
Bu zayıf noktaların başında da özellikle erkeklerde kasık bölgesi geliyor. Bunun nedeni erkek yumurtaları olan testislerin, yani erkek yumurtalarının karın içinden karın dışına doğru göç etmeleri ve torbalardaki bilinen konumunu almaları gerekliliği. Normal şartlarda bizler ana karnındayken, erkekler annemizin karnındayken bizim yumurtalarımız da aslında bizim karnımızın içinde.
Evet.
Fakat e, sperm oluşumu serin ortamda olması gerektiğinden bir şekilde e, insanoğlu doğmaya yakın erkek çocuklar bu e, karın içinde olan yumurtaları yavaş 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 aşağı doğru göç etmeye ve kasık bölgesinde bizim kasık kanalı dediğimiz kanalda bütün o karın ön duvarını oluşturan katmanları bir bir delip cilt altına doğru ilerlemeye ve daha sonra da testisteki yer, yerini almaya mahkumdur.
Hatta bazı doğan çocuklarda testislerden bir ya da iki tanesi bazen tam torbaya inmemiş olabilir. Bu testisin göçü ve inişi aslında çocuk doğduktan sonraki birkaç ay içinde de tamamlanabilir. Hatta bir iki yıl sonra bile tamamlanabilir. Zaten tam bu düşüş ve iniş olmazsa inmemiş testis, inmemiş yumurta denen özel bir durum söz konusudur ve bu yumurtalar ameliyatla, buna kriptorşizm dediğimiz baş, başka bir hastalık bu, ameliyatla aşağı indirilmelidir. E, çünkü eğer yukarıda kalırsa testis bir şekilde sperm oluşturma özelliğini kaybedebilir. Çok uzun dönemde de testis kanserine varan e, riskleri içerebilir böyle bir testis. Her neyse işte testisler bu şekilde karın ön duvarında kasık bölgesindeki bütün dokuları bir bir delip torbalara doğru indikleri için kasık bölgesinde potansiyel olarak problemli, potansiyel olarak defekli, kısmen diğer karının diğer noktaları kadar iyi korunmamış bir e, iki tane e, potansiyel alan var. Bir başka buna benzer alan göbeğimiz. Çünkü göbekten de gene herkesin bildiği gibi annemize bağlı olduğumuz için kan dolaşımımız anne kan dolaşımıyla ortak bir dolaşım olduğu için gene embriyolojik hayatta, yani doğmadan evvel ve herkesin bildiği gibi doğduğumuz anda göbek kordonumuz kesilir ve oradaki halka kendiliğinden kapanır. İşte bu, bu, bu halka tam kapanmazsa, ileride hafif açılırsa o bölgeden de fıtık gelişebiliyor. Netice itibariyle karın ön duvarındaki değişik potansiyel zayıf noktalardan karın içinde pozitif basınç olduğu için karın içindeki herhangi bir organın, ki başta omentum dediğimiz yağ dokusu, bunu sıklık sırasına göre ince bağırsak, kalın bağırsak, hatta birçok organ e, girebiliyor bu fıtıkların içine. E, karın içindeki pozitif basınçtan ötürü karın ön duvarındaki zayıf noktalardaki deliklerin birazcık daha zayıflayıp açılması sonucunda e, abdomenim, abdomenimizdeki, yani karın içindeki organların bir ya da birkaçının delikten dışarı doğru, cilt altına doğru çıkması ve tamamen cilt altına doğru gelip böyle dışarıdan bir e, sanki bir tümsek gibi gözükmesi durumuna fıtık diyoruz. Önceden söylediğim gibi en sık rastladığımız fıtıklar kasık fıtıkları. Bunlar mekanik bir arızadan, yani kapalı olması gereken halkaların genişlemesinden oluşa gelen e, hastalıklar olduklarından gerek göbek fıtıkları gerek kasık fıtıkları yegane tedavisi cerrahi. E, değişik cerrahi yöntemler var. E, laparoskopi devrede, işte e, son yirmi otuz yıldır çok ciddi gelişmeler var. Artık fıtık ameliyatlarında nüks problemi hemen hemen sıfıra kadar indi. <coughs> e, fa, e, ve fıtığın yerine göre, işte göbek fıtığı oluşuna göre, inguinal kasık fıtığı oluşuna göre, femoral fıtık oluşuna göre birbirinden ufak nüanslarla ayrılan değişik ameliyatlarla e, bütün bu fıtıkların giderilmesi mümkün.